Tarihimizde ben 67 yaşındayım. Hiç görmediğimiz yolu ilk defa Mükerrem Tollu sayesinde görüyoruz.
Sayın Mükerrem Tollu'nun sayesinde yol yapıldı. Teşekkür ediyoruz.
Yıllardır stabilize olan Sıraç, Sorkun arası Hacıalan'dan geçen yol şu anda sıtı kaplama şeklinde asfaltlanıyor. Bu hizmetler için Başkanımız Mükerrem Tollu'ya çok teşekkür ediyorum.
Enerjimiz yüksek, yolumuz açık olsun. Mükerrem Tollu, Erdemli Belediye Başkanı.